Taşıdık, talepler var. iki bin yirmi üç yılında asgari ücrete yapılan zam gibi bir zam e, bekleniyor. Bir de tabii intibak meselesi var. Tüm bunları Türkiye Emekliler Derneği Genel Başkanı Sayın Kazım Ergün'le konuşacağız. Sayın Ergün merhaba, hoş geldiniz gün ortasına.
Çok teşekkür ediyorum. Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Eme- emeği geçen herkese emeklinin hayatına dokunduğu için emekler adına teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. En azından aracı olmak ve sesinizi bir kez daha duyurabilmek adına e, sizin katılımınız da çok çok değerli. E, herkesin ortak e, talebi aslında Sayın az önce Memur Sen Genel Başkanı Sayın Ali Yalçın aktardı. Asgari ücrete yapılan zam oranı ortada. Memurların beklentisi özellikle sizden dinlemek isteriz. Asgari ücret kadar bir iyileştirme, bir zam bekleniyor. Nedir emeklilerin talebi Sayın Ergün?
Çok teşekkür ediyorum. Ee, işsizlerden sonra en dertli toplumu temsil eden insan olarak, kişi olarak, kuruluş olarak bizim sesimize kulak vermelerini istirham ediyorum. Şimdi dünyada ne görev yaparsanız yapın, çalışma hayatının sonunda kutsal hak emeklilik. Yani bu saç sakal değirmende ağarmıyor. Ülkeye hizmet yolunda bütün medeni eserlerde alın teri olan insanların sesi olarak konuşuyorum. Bir de herkes empati yapsın bu ülkede. Emekli deyince kendi anne ve babasını, en yakınını karşısında görsün. Bir de biliyorsunuz cennetin emeklileri aynı zamanda bu ülkenin annesi babasıdır. E, en düşük emekli aylığı üç bin beş yüz lira. O da çıkan bir kanunla üç bin beş yüz lira. Özellikle iki binden evvel doksan dokuz yılına kadar emekli olmuş sigortalı emeklilerin intibak yasasını iki bin on iki yılında yapılan çalışmayla iki bin on üç yılında maaşlarına herkesin hak ettiği ölçüde yansıdı. on yıldır da iki bin sonrası emekler için intibak yasasının çıkmasını bekliyoruz. Bakın on yıldır. Bunun için özellikle e, çıkmadığını görünce Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne taşıdık. O Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bu benim meselem değil, Türkiye'nin iç meselesidir dedi. E, aynı e, bize geriye havale etti. Peşinden Anayasa Mahkemesi'ne taşıdık. Anayasa Mahkemesi de bu benim görevim değil, meclisin görevidir dedi. Doğru tespit. Çünkü Geçmişteki intibak yasasının kanunu meclisten çıktı.
Evet.
Bunun da meclisten hükümet ve bütün partilerin katılımıyla emekliye hak ettiği insan onuruna yakışır bir intibak yasasının yapılmasını bekliyoruz. Ve
Sayın Ergün, Sayın Ergün, şimdi zamanımız da az, az, biraz daha soru cevap net bir şekilde de devam etmek isterim.
evet,
Sizin söyleyecekleriniz çok önemli. Çok da sözünüzden çalmak istemem.
çok fazla.
İntibak yasasının bu düzenlemeyle beraber emeklilerin nasıl bir artı kazanım sağlayacağını da sizin beklenti ve rakamla beraber paylaşırsanız en azından biraz daha tabloyu netleştirmiş oluruz.
Sayın Kaleci, şimdi herkes şunu bilsin. iki bin yılından bu yana emekliler büyük bir sıkıntı yaşıyor. Türkiye İstatistik Kurumu'nun önce aylık enflasyonuna, şimdi de altı aylık enflasyonuna mahkum edilmiş vaziyette. Hiçbir günde refahtan pay alamayan bir topluluk. Ve bu yüzdeli zamlar bizi müthiş bir sıkıntıya sokuyor. Şimdi üç bin beş yüz lira en düşük emekli maaşı. E, emeklerde çeşitli maaş alan kesimler var. E, şimdi e, yüzdeli zamlar alt tabakayı, alt kesimi e, silindir gibi eziyor. E, yani fakiri daha fakir, varlıklıyı daha varlıklı yapan bir sistem haline dönüştü. Halbuki emekli aynı çarşıya, aynı pazara, aynı fırına gidiyor. Yani yaşamı oldukça sıkıntılı, zor bir kitleyi temsil ediyoruz. Bir de yaşın getirdikleri sıkıntılar var. Yani emeklinin bir ayağı hastanede, bir ayağı eczanede. Bugün emekli yakıt parasını ödeyemez noktaya gelmiştir. Elektrik parasını ödeyemez. Hele hele Allah korusun kirada oturuyorsa yaşamıyor demektir. Çok büyük bir ızdırabın içinde inim inim inliyor. Biz emekliler olarak, emekliler adına özellikle emeklinin onuruna yakışır seyyanen bir zam bekliyoruz.
E, en az ne kadar olmalı Sayın Ergün?
Sakın efendim böyle bir rak, böyle bir rakamla böyle bir rakamla kendimizi bağlamak kadar yanlış olmaz.
En az ne kadarlık bir rakam?
Şimdi Türkiye'de dev kuruluşların yaptığı araştırmalar, bizim yaptığımız araştırmalar belli. Açlık sınırı belli, yoksulluk sınırı belli. Emeklinin şu anda yüzde doksanı neredeyse açlık sınırının içinde inim inim inliyor. Efendim diğer bütün en üst düzeyden emekli maaş alan insan bile yoksulluk sınırının içinde. Onun için emeklisini mutlu eden bir Türkiye ile yaşamak istiyoruz. Yıllarca ülkesine hizmet etmiş, eli nasırlı, ağzı dualı, yüzü nurlu, platin saçlı bu ülkenin annesi babası olan bu emeklere hak ettiği hakkı teslim etmelerini büyükleri olarak özellikle rica ediyoruz. Bu sese kulak versinler. Bu ses ülkesine yıllarca hizmet etmiş insanların sesidir. Hiçbir gün bu ülkeye zarar vermemiş milyonların sesidir. Biz ülkemizin sevdalısıyız. Vatanımızın, devletimizin, milletimizin sevdalısıyız. Her türlü medeni eserde alın teri olan insanlarız ve keşke çok uzun bir zamanım olsa da bunları madde madde söyleyebilsek, anlatabilsek.
Evet, ma- maalesef e, hatta sonuna bile geldik neredeyse süremizin Sayın Ergün.
Bize emeklinin sesine, evet, evet, emeklinin sesine kulak verdiğiniz için şahsınıza, T G R T'ye, bütün ekibinize, e, ilgili kim varsa emeklinin hayatıyla ilgilenen herkese teşekkür ediyoruz. Bu vesileyle yeni yılın ülkemize, dünyaya, milletimize hayırlara vesile olmasını diliyor. Emekler adına saygı ve sevgilerimizi, selamlarımızı sunuyoruz.
Bilmukabele biz çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz yayınımıza katıldığınız için. İnşallah önümüzdeki e, bültenlerde de yayınlarda da biraz daha geniş bir e, vakitte en azından talepleri bir kez daha dillendirebilmek adına sizi ağırlayalım.
Her zaman, her zaman hazırım. Her zaman hazırım.
Çok sağ olunuz. Çok teşekkür ediyoruz.
Yani saatlerce konuşabilecek derdimiz var.
Haklısınız. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Ergün.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olunuz.
Teşekkür ederim.
Sağ olunuz.